Günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Herkese çokça selamlar. Nasılsınız? Gözlüğü takamıyorum. <laughs> Pardon. Nasılsınız? Ben yine güne bayağı enerjik uyandım. Eşim gittiğinden beri hiç uyumadım. Video editledim. Sonra onu şu an YouTube'a kanala yüklüyorum. Bakalım ne zaman, ne kadar sürede yüklenecek. Biliyorsunuz dünkü vlogda annem gibi bize gelmişti ve gece gittiklerinde şurada sizin görmediğiniz bir sürü bulaşık kaldı. Gece o kadar üşendim ki toplamaya. O yüzden şu an sizle birlikte hemen toplayacağım. Bir de bugün ne yapacağız onu da söyleyeyim. Bugün ablamla birlikte bir alışveriş merkezine gitmemiz lazım. Ablamın birazcık işleri varmış. Onları halledeceğiz. Bir şeyler alacak. Zaten sizle beraber gideceğimiz için oraları da görürsünüz. Yani şimdi şey diyebilirsiniz işte korona var niye bu kadar AVM'ye gidiyorsun falan filan. Gerçekten işimiz olmadıkça gitmiyoruz. Zaten hani gidip hemen kısa sürede işimizi halledip, geçen sefer de öyle olmuştu. İşimizi halledip geri çıkıyoruz. O yüzden bir sıkıntı olmuyor ki insanlarla da çok temas etmemeye çalışıyoruz. Yani mesafemizi koruyoruz. Sıkıntı olmuyor. Aklınızda kalmasın. Öyle. Hadi başlayalım şimdi. Şurayı bir toplayayım, hemen size göstereyim. Evet, gördüğünüz üzere şurası komple. Zaten şurayı yıkamıştım. O yüzden kaldı. Ve şurası komple bulaşık oldu. Şimdi onları güzelce toparlayıp makineye yerleştireceğim. Ondan sonra elimde yıkayacaklarımı elimde yıkayıp koyacağım. Böyle. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben şöyle yıkadım. Bunlar kuruduktan sonra iyice tahta oldukları için ahşap, bambu mu? Bambu oldukları <laughs> için. Niye ben böyle isimler aklıma gelmiyor ya? Bu ara unutkanlık başladı. İşte her şeyi yıkadım. Bunlar komple kuruyunca şuna koyup kaldıracağım. Şöyle dünden kalan fazladan patates soymuşuz. O burada. Burayı da komple sildim, temizledim. Ocağımız zaten temizdi. Öyle. Her şeyi hallettik. Size Tata'yı göstereyim. <laughs> Ne yapıyorsa burada? Tata? Kızım. Ne yapıyorsun anneciğim? Merhaba de hadi. Merhaba. <laughs> Merhaba. Tata. Tata. <laughs> Böyle işte arkadaşlar. Bir yandan şurada haberleri izliyorum. Depremle alakalı konuşuyorlar. O kadar üzülüyorum ki. Yani çok kötü bir şey. Ya bilmiyorum hani sadece ben mi bu kadar üzülüyorum diyeceğim ama ülkecek bu duruma zaten bayağı üzüldüğümüzü düşünüyorum. Bayağı üzüldüğümüzü düşünüyorum. Umuyorum ki her şey bir an önce düzelir ve herkes evine yurduna kavuşur. Çünkü evsiz barksız kalmak çok kötü bir şey. Öyle düşünüyorum, yani öyle hissediyorum. Çadırda kalmak kimse istemez. Bu sebeple Rabbim bu durumda olan herkese yardımcı olsun. Hepsinin yardımcısı olsun daha doğrusu. Böyle ölen, vefat eden vatandaşlarımıza da sizin aracılığıyla ve buradan bir kez daha Allah rahmet eylesin diyorum. Mekanları cennet olsun. Daha da diyecek bir şey bulamıyorum çünkü kelimeler gerçekten kifayetsiz kalıyor. Ben şimdi üzerimi değiştireceğim. Buraları hallettiğime göre artık üzerimi değiştirip saat 1 gibi falan çıkmamız gerekiyor. Çünkü ablam 1'de buluşuruz dedi. Böyle. Saat zaten şu an 11:50, yani 12:10 var sanırsam. Zaten 1'e kadar da çok rahat bir şekilde hazırlanırım. Tatanın bir kumunu falan temizlemem gerekiyor. Onu temizleyeceğim. Daha sonrasında üstümü giydikten sonra zaten görüşürüz. Ben yine buraya hazırlanmak için, makyaj yapmak için geldim. Yüzüme bir nemlendirici sürdüm az önce. <coughs> Şimdi bir de yine ters ışıkta şey yapıyorum. Makyaj. Size. Neyse burayı hızlandırırım zaten. Evet. Fondötenimizi sürdük. Her zamanki gibi gözlerimizin üstüne şöyle bir krem var. Şimdi bronzerımız. Siz de benim gibi bronzer yüzünüze boca edenlerden misiniz? Tabii şuraları kapatalım ki gıdılarımız gözükmesin. Bu da tamam. Yine az önce geçen makyaj yaparken yaptığım gibi şu bronzerı gözümün şuralarına, katlanma bölgesine sürüyorum.
Size bir tatayı göstereyim mi ya? Ne olur. <laughs> Bakın. Arkadan böyle bir çıt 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 sesler geliyor. Meğersem kendini yalıyormuş. Bakın, ses duyuyor musunuz? Tata. Size gösterince şey yaptım. Evet. Tekrar yerimizi alıyoruz. Ne yapacaktık? Ha, kaşlar. Kaşlarımızı dolduralım. Aynı oldu mu? Biliyor musun, şu kaşımla şu kaşım asla eşit değil. Bir de ben şu muhteşem rimelimi sürüp geliyorum. Hemen bir saniye. Ya arkadaşlar, sizin de rimel sürerken şuranız böyle oluyor mu? <laughs> Yani şunu bulaştırmadan süren bir kişi var mı aramızda? Hı. Ama çok güzel rimel değil mi ya? Aşığım buna. Evet, sanırım ben hazırım artık. Ablamı bekleyebilirim. Bu kadar. Şu anahtarımızı da alalım da şuraya koyalım. Unutmayalım. Evet. Bu arada size ne giydiğimi de göstereyim çıkmadan. Böyle bir elbisem vardı. Aslında şuraya kadar bir elbise. Şöyle sıfır kollu ama üzerine ben kazak giydim. Şimdi bu bazı bölgelerde hava sıcak olabilir arkadaşlar ama Ankara'da sıcak değil. Ankara bayağı soğudu. Bugün de biraz yağmur havası vardı. O yüzden dedim ki böyle bir kombin yapayım. Altıma da yağmur botlarımı giyeceğim. <laughs> Şöyle yarım. Böyle. Şöyle baştan göstereyim size. Ben hazırlandım. Güzelce. Şimdi ablamı <laughs> bekliyorum. Böyle. Ne diyecektim başka? Size bir şey daha söyleyecektim ama şu an unuttum. Neyse, aklıma gelirse söylerim. Sizinle evden çıkarken zaten tekrardan görüşürüz. Çekerim muhtemelen. AVM'de çekebilir miyim bilmiyorum. Birazcık çekmeye çalışacağım. Bugün bir de pazar malumunuz. Pazar olduğu için AVM biraz kalabalık olabilir. Çok tıkış tıkış bir ortamda olursam zaten çekemem ama ara ara size güncellemeler yaparım. Öyle. O zaman hepinizi öpüyorum şimdiden. Görüşürüz birazdan. <laughs> Evet arkadaşlar.
Canlar, ben çıktım evden. Şöyle her şeyi aldım. Ve çıktım. Ablamı almaya gidiyorum. Ben gideceğim. Ablamı aldıktan sonra da hemen AVM. Bu arada yağmur yağacak sanırsam çünkü hava bayağı kapalı ve serin. İyi ki böyle giyinmişim bakın. Botlarım. <laughs> Öyle. Yani binanın içi falan o kadar soğuk ki anlatamam. Kazaktan bile birazcık üşüyorum gibi sanki. Öyle işte. Şimdi bir hemen binadan çıktıktan sonra arabaya binip hemencik ablamın yanına. Size tekrar bir güncelleme yaparım. Arabamız nerede? Bazen arabayı koyduğumuz yeri unutuyorum. <laughs> Merhaba aşkım.
Merhaba.
Bakın kimi gördüm arkadaşlar. <laughs>
Merhaba. Gezmeye gidiyor da ben çalışıyorum.
Neyse. <laughs> Merhaba. Biz geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Geziyoruz.
İsmim Nermin.
Ablam.
Yeliz'in ablasıyım. Öncelikle kardeşime başarılar diliyorum. Daha önce görmüştük hayvan dostlarımızla ilgili gerçekten bizle ince detaylarına varana kadar paylaşmıştı.
Teşekkürler.
Çok faydalıydı. Günlük yaşantısında da eminim bizle paylaşacak çok güzel şeyler vardır.
Bakalım.
Ben de heyecanla bekliyorum.
Evet. Siz de heyecanla bekliyorsunuzdur umarım.
Evet, tabii ki de kardeşime ortak olacağım.
Dur Korkmaz'a gireceğiz. Burada bekleyelim.
Sizlerin de ortak olmasını bekliyoruz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
<laughs> Güzel bir konuşmanın ama Korkmaz'a geçtik. Dur tekrar dönüyoruz. Siz de konuşacağız diye geçtik gideceğimiz yere. Öyle. Şimdi buradan bir düdüklü bakacağız.
Karaca'ya baktık az önce. Gerçekten büyük indirimler var.
Aynen.
Bakmanızı tavsiye ederiz arkadaşlar.
Şimdi giriyoruz. Al.
Çantalarınızı, cep telefonlarınızı ve değerli eşyalarınızı lütfen yanınızdan ayırmayınız. Dikkatinize teşekkür ederiz.
Arkadaşlar şimdi size aşık olduğum postalları göstereceğim. Alın. 500 lira. Bu arada bu mango. Burası mango. Durum güncellemesi. Çıldırmak üzereyiz çünkü hiçbir şey bulamıyoruz. Hiçbir şey yok. Hiç.
Sizde de oluyor mu desene Yeliz. Almak istediğinizde bulamıyorsunuz.
Size.
Almak istemediğinizde çok çok
Aynen. <laughs> Ablam diyor ki sizde de oluyor muymuş? İşte almak istediğiniz zaman hiçbir şey bulamıyorsunuz. Ama almak istemediğinizde her şey gözünüze iyi geliyor.
gözünüze çarpıyor.
Ve o an işte alasınız gelmiyor.
Yani alacağım.
İnşallah. <laughs>
Beklemeyeceğim. Sonra diyeceğim.
Öyle şimdi biraz daha bir dolaşacağız. Bir şeyler bakıyoruz. Yani ihtiyacımız olan şeylere bakıyoruz ama hiç güzel şeyler yok.
Şimdi terledim yani. Sinirden terledim yani. O derece.
Bakalım. Bulacağız inşallah. Biz şimdi aslında işlerimizi hallettik ama bir de babamıza eşofman almıştık.
Ankara'nın en,
Onu Ankara'nın <laughs> en sosyetik pazarı. Batıkent'te sosyete pazarı vardı. Oraya geldik. Oradan almıştık.
şöyle söyleyelim ya, sosyetelerin içinde en iyi olan sosyete.
Aynen, en iyi sosyete. <laughs> Neyse öyle işte, onu değiştireceğiz. Arkadaşlar ben eve geldim. Yeni girdim sayılır. Bir hemen ellerimi falan yıkadım. Bu arada biz eşim bir yarım saat, yani 40 dakikaya kadar falan gelir. Saat şu an zaten saatte söyleyeyim 6:30. Şey gideceğiz. Pazara ne? <laughs> Markete gideceğiz. Market alışverişi yapmamız lazım. Şimdilik o zaman burada kapatıyorum. Birazdan görüşürüz. Yani size birazdan görüşeceğiz. Eşim geldiğinde belki bir saat falan geçer. Öyle ben de birazcık dinleneyim. Şimdilik hoşçakalın, görüşürüz. Hazır mısınız Onur Bey?
Oo, para harcamaya mı?
Alışverişe. <laughs>
Yani alışveriş para harcamak yani işte para harcayacağım ya.
Evet.
Yani biraz hazır gibiyim sanki. Bilmiyorum.
Biraz mı hazır gibisin?
Biraz. 9'muş.
He, 9'da.
Ben de 8.30 diye acele ediyorum.
9'da 9'da. Dedim ya 9'da diye.
Neyse artık modumu biraz düşüreyim.
<laughs> Bir saatimiz var.
Ne diyor?
Alışveriş başlasın. Arkadaşlar şimdi biz markete geldik. Bakalım neler alacağız. Eve gidince gösterir miyiz?
Yani göster tabii canım. Niye göstermiyorum?
Yani bir alışveriş.
Yani göstermek istersen göster tabii yani.
Evet. Market videosu. Market alışveriş videosu. Bir şöyle bir bakalım ondan sonra.
Şundan bakar mısın ya?
Tabanca.
Bunu alırsam var ya benden kork yani. Bir de var ya 2, 4, 10 tane mermisi varmış. Sabah akşam sıkarım.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Sabah akşam sıkarım.
Bu sizin baktığınız şeyden kaliteli olan değil.
Evet bu fakir ya şey eskisi. Ne oldu?
Çok mutlusun alışveriş yapıyoruz diye.
Ya sen ne diyorsun ya? Mutluluktan uçacağım yani şimdi.
He.
Rahat takılın. Yani insan yedi peyniri nasıl bilmez yani neden?
Merhaba. Şöyle bir avuç kadar Balkan keçi peyniri alabilir miyim? Unutuyorum ne yapayım?
Yeter.
Neyi? Hardal mı? Buradakileri raftakilerden alalım.
Onlardan mı alalım?
Raftakilerden.
Tamam. Tamam.
Neyi?
Mısır alacak mısın?
Oo, mısır en sevdiğim. 2023 son kullanma tarihi.
Bayağı uzun.
Sosyal mesafeye dikkat edelim.
Arkadaşlar siz hangi diş macununu kullanıyorsunuz? Oy. Bu sefer başkasını alacak ya.
Normalde bundan çok memnunuz aslında ama çok pahalı yani, aralarındaki en pahalı yani 30 lira 90 kuruş.
Aynen.
Bir de biz ikimiz de böyle diş fırçalama hastası olduğumuz için
Bitiyor hemen.
çabucak bitiyor. Onun için böyle biraz daha uygun bir şeye geçmek istiyoruz ama buna yakın içerikte, aynen.
Ve buna yakın içerikte güzel olan. Bakalım şimdi bir diş macunu seçeceğiz şuraya ondan. Şöyle.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın onu?
Makineye.
Kızım 50 milyon diyor.
50 tane aşkım işte. 50 lira, 1 lira.
Tanesi 1 lira diyor ya.
Tamam.
Biraz elinde yıkasan olmuyor mu ya?
Ya aşkım.
Biraz elinden yıka, elinde lütfen ya.
Ya bu gerekli bir şey.
Evlendiğimiz günden beri hep bulaşık makinesine atıyorsun ya.
<laughs> Ama hiç elimde yıkamıyormuşum gibi davranıyorsun.
Evet, elinde yıkamıyorsun yani. Ya bir zahmet bardakları da yıka.
Hayır yıkıyorum. Görüyorlar. Görüyorlar.
Akşamlara iki tane bulaşık yıkıyorsun, iki bardak ya.
Ay görüyorlar.
50 milyon diyor ya. Bu ne kadarmış?
Feyri'ninki de şeymiş 52.90 60'lısı. Ondan mı alsak? Yani aşağıdakinden. Ama bu daha güzel yıkıyor.
Nereden biliyor?
Çünkü ondan almıştık kötü. Bunlar.
Hayır, biz ondan hiç almadık.
Ha Pril almıştık. Ha?
Evet, biz ondan hiç almadık. Yalan söylüyorsun şu anda.
Bu da Feyri ama o da Feyri.
Tamam, ben en son şu Plus olanından, Platinum Plus olandan zenginlerinkinden almıştım. 72 milyonluktan almıştım en son.
Ya.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya.
Tamam bundan mı alalım?
Kapat şunu.
Ondan mı?
Kapat şunu.
Ya. Şey Bingo. Hı, şundan. Şundan kullanıyoruz. Memnun musun aşkım?
Ondan mı? Oo, efsane.
<laughs> Geçmiyor kokusu, çok güzel. Biliyor musunuz evlendiğimizde ilk sıralarda <laughs> deterjan kokmuyor, yumuşatıcı kokmuyor diye.
Tartışmıştık.
<laughs> Oy, bu da bebeğimin kokusu.
Oo.
Ha, bu da güzelmiş. Bunu mu alsak ki bu sefer?
Bunu mu alsak ki?
Hadi bu sefer bunu alalım.
Hadi bu sefer bunlar yeni çıkmış. Bingo'yu deneyelim bakalım.
Bu vardı aşkım ya. Yeni ha, vardı.
Var mıydı? Oğluşum vardı da kızım var mıydı bilmiyorum.
Ha, kızı da vardı, oğluşu da vardı. Çok acı duruyor. Sen acıyı ne yapıyordu aşkım?
Acıyı çay şeker diye katarım ben.
<laughs> Şeker niyetine kullanıyor.
Böyle delikanlıyım ya. Kesinlikle.
Eşimin en sevdiği yer.
Her şeyimiz tam aşkım. Her şeyimiz tam.
Son kararım mı?
Ivır zıvır yerinde şey yapıyor.
Oo, eskini sen bilir misin bunu? Nereden bileceksin? Sen yoktun o zaman.
Bilemedim. Bilemedim.
Sen yoktun o zaman.
Siz biliyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, biz alışverişimizi yaptık ve geldik eve. Şurada komple bir alışveriş şeyi var, poşeti var. Kısaca şöyle hemen aldığımız şeyleri size gösterip hemen yerleştirmek istiyorum. Zaten o sırada yemeğim, yani makarna yapacağız. Makarna haşlanıyor. Ben de o sırada dedim ki güzelce çekebileyim. Hatta size şöyle birazcık dönelim. Şimdi önce şuradan başlayayım. Karışık koymuş olabiliriz. Şöyle kulak çöpü aldık. Kulak çubuğu. Bunlar gördüğünüz zaten Onur'un ıvır zıvır böyle şeyleri. Şunlar. Şundan bir tane almış bu krakerden. Ya siz bunu biliyorsunuz değil mi? Kaprisa. Çocukluğumuzun şeyi. İçecekleri. Çok güzel. Şimdi içeriz zaten muhtemelen. Çıkarabilirsem şunlardan. <laughs> Bundan aldık. Önceden pek yoktu ama artık çoğu markette var. <coughs> Sonra yine şöyle probisimiz var. Bir tane şöyle küçük fıstık ezmesi aldık. Acı sosumuz. Şöyle zeytin ezmesi aldık. Biz normal zeytin alıp yemiyoruz arkadaşlar. Böyle ezme olarak alıyoruz. Böyle daha güzel oluyor. Direkt hani ekmeği sürüyoruz falan. Lezzetli, gayet güzel oluyor. Mayonezimiz. Sonra şöyle üçlü Süperfresh'in süt mısırlarından aldık. Diş macunu. Tata. <laughs> Çeçil peynir. Çok seviyorum bunu ya. Kaşardan bile daha güzel <laughs> bence. Sütaş'ın süzme peyniri kalmamış. Normalde onu alıyorduk ama o kalmadığı için içimin süzme peynirini aldık. Bu da gayet güzel. <coughs> Şöyle iki paket makarna almıştık ama bir paketin yarısını şuraya ocağa koydum. Bu böyle. Şurada şöyle kocaman bir patatesimiz var.
Burada da full sebze alışverişimiz var. Normalde biliyorsunuz söylemiştik gerçi pazara gidiyordum ama şimdilik idare edecek kadar domates aldık. Şunu hemen şöyle katlayayım. Tam buğday ekmeği. Mantar. Mantara aşığım. <laughs> Erik aldık. Biliyorsunuz ben sabahları yoğurt yerken içine doğruyorum. Akşamları da yeriz. Şöyle muz. Bu arada gittiğimiz markette artık bu sebzeler böyle paketli paketli. İstediğiniz kadar alamıyorsunuz. Ve bu çok can sıkıcı gerçekten. Ben hiç hoşlanmıyorum. Çünkü istediğiniz kadar vermiyorlar. Ve mesela patlıcan almak istiyorsunuz. Koca bir paket halinde yapmışlar. İçerisinde 8-10 tane patlıcan var. Hiç hoş değil. Ben ne yapayım o kadar patlıcanı? İki kişiyiz bir topu. Neyse şöyle mor lahana aldık. Tata. Şöyle domates. Bu da idare eder herhalde bizi. Çarşambaya kadar. Şöyle biber aldık. <clears throat> Salatalık. Yani şöyle bir salatalık 1 kilo. Yani 900 gram. Gram. <laughs> Eşim mandalina aldı. Bakalım tadı nasıl, yeni çıktı ama bunlar. Bu da tamam. Gelelim şuna. Şuna geçiyorum. Şurada 2 paket sütümüz var. Aşık olduğumuz yumuşatıcı. Bu arada bakayım tekrar kokusuna. Orada çok anlayamadım. Güzel. O bebeğimin kokusunu da deneyebilirsiniz. O çok güzel. Biz hep onu kullanıyorduk. Bir de bu kuzumun kokusu, canım kızım olanını aldık. Bakalım bu nasıl çıkacak. Sonra bir de şu bulaşık tabletlerinden. Bu da okey. Ha, başka da bir şey yok. Ha, bir de şöyle havlu kağıt aldık. Gösterelim Familya'nın. Bir de şurada yukarıda yumurta var arkadaşlar. Kısaca market alışverişimiz de bu kadardı. Ben artık videoyu burada kapatıyorum. Çünkü daha fazla uzamasın. Biliyorsunuz bugün zaten AVM'ye falan gittik. Orada gezdik falan, onları çektim derken bayağı uzun oldu. Daha da uzasın istemiyorum. Zaten yemek yeriz, çay içeriz, otururuz, işte sohbet ederiz birazcık. Daha sonrasında dinlenme aşamasına geçeceğimiz için burada kapatıyorum. Zaten aldıklarımızı da gösterdim. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, en azından bir kalp, bir nokta bile bıraksanız yorum yapmayı unutmayın. Bir de bildirim zillerini açın ki videolar geldiğinde direkt size haber gelsin. İlk siz izlemiş olun. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı akşamlar dilerim. Hoşça kalın.